Merhaba, ben Fikriye Arıtürk. Bitlis'in Dereağzı Köy İlkokulu'nda okul öncesi öğretmeniyim. Meslekte ikinci yılım. Yeşillerin arasında, doğanın içerisinde minik bir köy okulundayız biz. Biz burada çocuklarla oyunlar oynadığımız, keşifler yaptığımız, tekerlemeler söylediğimiz güzel bir dünya kurduk. Mesleğe ilk başladığım yıl okulumuzdaki sınıf öğretmenimiz henüz daha başlamamıştı. Bir iki hafta gecikmeli başladı. Bu süreçte de ben de okulda tek başımaydım. Çocukların hepsi geliyordu, hem okul öncesi kademesi hem de ilkokul kademesiyle birlikteydik. Ben de çocuklara ortak bir alan oluşturmak için, onları daha iyi tanıyabilmek için oyun yöntemini seçtim. Birlikte bahçede oyunlar oynadık, birbirimizi tanıdık. Böylelikle bizim hala devam eden oyun sürecimiz başlamış oldu. Çocuklar oyun yoluyla iletişim kurar, kendisini ifade eder ve çocuklar oyun oynarken sosyalleşir, yetişkinlikte nasıl iletişim kuracaklarını deneyimlerler. Çocuklar geleneksel oyunları oynamaktan çok keyif alıyorlar. Birlikte yedi kule, gel satarım bal satarım, mangala, yakan top gibi oyunları sıklıkla oynuyoruz. Geleneksel çocuk oyunları işbirliği yapabilme, lider olma, başkalarına saygılı olma, merak oluşturma, problem çözme ve analiz etme gibi yönlerden çocuklara katkı sağlıyor.
5, 6, 7, 7, 7, 3.
Çocukların keşfedilmeye bekleyen bambaşka bir dünyası vardır. Bizler çocukların dünyasına girebilmeli, kendini tanıyan, kendini seven, çevresine duyarlı, hayal kuran ve kurdukları hayallerin peşinden koşan çocuklar yetiştirmeliyiz.